Merhabalar. Hoş geldiniz. Fenerbahçe Antalyaspor kritik bir lig maçına çıkacaklar ve maçın başlamasına yaklaşık otuz dakika var. Kadrolar belli oldu. Yani tabii bir takım şaşırtıcı tercihler de var kadroya baktığımız zaman. Tedesco tahmin edilenin dışında bir ilk on birle sahaya çıktı.
En güzel yere oturdum. Şey, manzaralı ve sigara içilebilir.
Baktığımız zaman Fred'i yedek oturttuğunu görebiliyoruz. Szymański'yi yedek oturttuğunu görebiliyoruz.
Buraya küçük koy. Ben öyle
Bunlar da e, tabii ki enteresan tercihler olarak görülebilir. Kalede tahmin ettiğimiz gibi Ederson oynuyor arkadaşlar. Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown, İsmail, Asensio, Nene, Kerem, Talisca, En-Nesyri şeklinde Fenerbahçe'nin ilk on biri. Aslında biraz tahminlerimde yanıldım diyebilirim çünkü ben e, bu maçta kötü oynayan oyuncuları bence iyi bir fikir değil e, sevgili Cano. Yani kendi düşünceme göre ben Talisca'yı ve e, Archie Brown'u kesmiştim ilk on bir tahminimde. Çünkü ikisi de son haftalarda oldukça performans anlamında düşüklük sergiliyorlardı. Öyle böyle bir kritik maçta böyle bir tercihin olması tabii bir risk aldı yine hoca. Enteresan bir kadro anlayışıyla çıkacak bugün yine Fenerbahçe. Dörtlü savunma oynayacak. Kalede tabii ki Ederson. Sağ bek Semedo, sol bek Archie Brown. Stoper mevkiinde Oosterwolde ve Skriniar'ı göreceğiz. Orta sahada İsmail Asensio. Yine Asensio'yu biraz daha geride oynatıyor. Kanatlarda Nene ve Kerem Aktürkoğlu. on numarada Talisca. Gol noktasında da En-Nesyri'yi göreceğiz. E, tabii ki e, hoca netice itibariyle kendi tercihini sahaya sürüyor ama kadrolar açıklandığında kimle görüştüysek herkes riskli bir kadro olarak gördüklerini belirttiler. Ama tabii oyunun akışı içinde muhakkak surette değişiklikler olacaktır. Gerek Szymański gerek Fred muhakkak surette süre alacaklarını düşünüyorum ben. O yüzden Emre Belözoğlu'nun Antalyaspor'u bilindik kadrosuyla sahada yer alacak. Ee, Fenerbahçe'nin bu maçtan mutlak surette sahadan galibiyetle ayrılması gerekiyor biliyorsunuz. Zirveyle bu maç öncesi puan farkı dokuz. O da oldukça yüksek arkadaşlar. dokuz puan fark ligin henüz başında oldukça yüksek bence. O yüzden Fenerbahçe bu maçı mutlak surette kazanıp puan farkını tekrar altıya indirmek için e, sahada yer alacak. Herkes galibiyet bekliyor.
Biletlerin çoğunun satıldığını ve tribünlerin full dolu olacağını biliyoruz. Bu doğrultuda Fenerbahçe taraftarı bu maçtan mutlak surette galibiyet arzu ediyor. Aksi bir skor düşünmek bile imkansız çünkü Fenerbahçe bu maçta puan kaybederse puan farkı e, dokuz puana, berabere kalırsa sekiz puana çıkacak. O yüzden de oldukça riskli Tedesco için. Ama kulağımıza gelen bilgiler öyle ya da böyle Tedesco'yla bir yol ayrımının kaçınılmaz olduğu şeklinde. Bugünkü maçı kazansa dahi, Nice maçını kazansa dahi milli arada bir değişiklik gelebilir arkadaşlar. Kulağımıza gelen bilgiler o doğrultuda. Ben Volkan Demirel'in de bu maçı seyretmek için tribünlere geldiğini öğrendim ama kendisini göremedim. Telefonla da aramak istemedim açık söyleyeyim. Ee, yani maça geldim mi demek tuhaf geldi bana. E, Alex'in yardımcılığa mı gelsin istiyorsunuz? Antalyaspor'da bir deneyimi oldu ama başarısız oldu arkadaşlar biliyorsunuz. Henüz Fenerbahçe'nin başına geçmeye hazır değil Alex. İleriki yıllarda böyle bir tercih muhakkak ki olabilir. E, Fenerbahçe berabere kalırsa Tedesco yüzde yüz gider arkadaşlar. Aynı fikirdeyim ben. Remi demiş zaten aynısı. Grande de söylemiş aynısını. E, bence tabii ki çanlar Tedesco için çalıyor arkadaşlar. Bence Murat Özdemir ya, biraz bin euro biraz riskli bir yatırım olmuş senin için. <laughs> Bilemiyorum. Fenerbahçe'nin mutlak surette kazanması gereken bir maç. Evet. Ee, İsmail Kartal'la birlikte Alex gelebilir ama İsmail Hoca istemez Alex'i bence. Çünkü Alex baskın bir karakter arkadaşlar. O yüzden ben de bir teknik adam olsam yanıma Alex gibi baskın bir karakteri arzu etmem açıkçası. Evet. İnşallah bakalım. İnşallah da diyemiyorum. Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> bin euro da yüksek bir rakam ama ne diyeyim bilemiyorum. Hayırlısı diyorum en güzeli. Merhabalar arkadaşlar. Murat Özdemir sevgiler. Hoş geldin Galatasaraylı kardeşim. Ee, Galatasaraylılar tabii bu maçı umutla seyrediyor. Fenerbahçe puan kaybederse zirveden iyicene uzaklaşır. Ama Fenerbahçelilerin hepsi bu maçtan galibiyet bekliyor tabii ki. Şu an Fenerbahçe sahada ısınıyor arkadaşlar. Katılım arttıkça kadroyu ben yeniden vereyim izin verirseniz. Fenerbahçe'nin kadrosu kalede Ederson, sağ bek Semedo, sol bek Archie Brown, stoperlerde Skriniar, Oosterwolde arkadaşlar.
Ön libero'da İsmail Yüksek. Onun önünde Asensio. Kanatlarda Nene ve Kerem Aktürkoğlu. on numarada Talisca. Gol noktasında da forvette En-Nesyri. Yedeklerine baktığımız zaman İrfan Can Eğribayat, Çağlar Söyüncü, Fred, İrfan Can Kahveci, Mert Müldür, Levent Mercan, Cenk Tosun, Rodrigo Becao, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın şeklinde yedek kadrosu. İlerleyen dakikalarda Fred ve Szymanski'nin süre alma ihtimali tabii ki bence yüksek. Ben bu maçta Archie Brown'u ve Talisca'yı dinlendirir diye düşünüyordum ama yanıldım arkadaşlar. Çok formsuz. Ben de aynı şeyleri düşündüm. İki formsuz oyuncu olarak Archie Brown ve Talisca'yı kenarda tutmuştum ama ee, teknik direktörün tercihi o şekilde olmadı tabii. Saygı duymak lazım. Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayalım. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Abone olanlara da olmayanlara da sağ olsunlar, var olsunlar. Keyifli bir maç olmasını diliyorum. Hava serin biraz. İkinci yarıda yağmur olasılığı var ama cüzi miktarda. Yarından itibaren yağmurlu bir hava gözüküyor İstanbul'da. Bu gece geç saatlerde de yağacağı belirtisi var. Ama oldukça rüzgarlı ve serin bir hava. Bakalım Fenerbahçe bu maçtan arzuladığı üç puanı çıkartacak mı? Biliyorsunuz Fenerbahçe maçlara genelde gol yiyerek başlıyor. Öyle bir durum olursa e, oldukça zorlanır. Antalyaspor'da ligin iyi top oynayan takımlarından biri Emre Belözoğlu ile çıkışta onlar da. Bu maçtan puan çıkartmak istiyor. Bir de Emre kendini Fenerbahçe'ye takdim etmek istiyor tabii ki. O da e, bugün olmasa bile e, yarın öbür gün teknik direktör adayları arasında. Ama bugün Erol Bulut'un zehir zemberek bir açıklaması oldu biliyorsunuz. Teknik direktörlüğe geldiği zaman idari menajer olarak Emre Belözoğlu vardı ve yanlış transferlerin müsebbibi olarak onu gösterdi. Ki o dönemlerde biliyorum ben. En son Futbol Akademisi'nin temeli atıldığı gün aynı minibüsle gittik temel atma törenine Erol Bulut'la birlikte. Minibüste bunların hepsini bana anlatmıştı ama yazmamamı rica etmişti. Ben de etik olarak tabii ki ona verdiğim sözü tuttum ve yayınlamadım ama aradan on gün geçtikten sonra kendisi bir televizyon kanalında bana söylediği her şeyi anlattı. <laughs> Bunlar oluyor gazetecilikte arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Dağdelen Hüseyin kardeşim sağ ol. Ankara Gücü'nü çalıştırırken bu taraftar Fenerbahçe'nin efsanesini Emre Belözoğlu küfürler edip hoca olarak geldiğinde destekleyecek mi? Bence şimdilik Emre Belözoğlu da Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmaya hazır değil. Rüştünü ispat etmesi gerekiyor. Bir başarılı çıkış, bir takımını Avrupa'ya taşıma, Ligde başarılı bir çıkış yaşatması gerekiyor çalıştırdığı takımları. Ondan sonra böyle bir Fenerbahçe macerası gelebilir arkadaşlar. Ama şimdilik erken. Biliyorsunuz onun teknik direktörlüğünde Fenerbahçe şampiyonluğa çok yaklaşmıştı. Bu statta Sivasspor'u yenemediler. Daha doğrusu Sivasspor'a yenildiler ve şampiyonluk avuçlarının içinden kaçtı Fenerbahçe'nin. Bence son on yılda Fenerbahçe'nin şampiyonluğa en çok yaklaştığı maç o Fenerbahçe-Sivas maçıydı. O gün Fenerbahçe Sivas'ı yenseydi e, şampiyonluk e, şansı Fenerbahçe'nin olacaktı. Bir dakika arkadaşlar ya. Gelen bir arkadaşa yer vermek zorunda kaldım. O yüzden ayağa kalktım, kusura bakmayın. Evet, e, Sivas maçı gerçekten unutulmaz bir maç Fenerbahçeliler için. Gerçekten şampiyonluk bir galibiyetle Fenerbahçe'nin avucundaydı. Ama hatta o gün Beşiktaş Karagümrük'e yenilmişti. Aynı gün aynı saatte oynanan maçta. Fenerbahçe Sivas'a yenildi bu statta ve şampiyonluk gitti. O yüzden de Fenerbahçeliler için ağır bir travma olmuştu. Ve Emre Belözoğlu gönderilmişti arkadaşlar. O yüzden de e, hatta soyunma odasında Sayın Ali Koç'a e, biraz olumsuz şeyler söylemişti. Emre Koç, Emre Belözoğlu Ali Koç'a demişti ki e, soyunma odasında başkan sen bir dur bakalım demişti. O laf ona pahalıya patladı ve gönderildi. Zaten kaçırılan bir şampiyonluk vardı. O da onun e, iz düşümü olarak Emre Bezo, Belözoğlu'nun Fenerbahçe macerası sadece dokuz maçla sınırlı kaldı. Ama o maç Sivas'ı Fenerbahçe yenseydi Emre Belözoğlu belki hala şampiyon yaptığı için takımı hala Fenerbahçe'nin başında bile olabilirdi. Hem Emre Belözoğlu'nun hem Ali Koç'un kaderini değiştirdi. Futbolun içinde bunlar var arkadaşlar. Ali Koç'un seçimi kaybetmesinde mesela İrfan Can Eğribayat'ın kendi kalesine eliyle attığı top bile bence çok etkili oldu. Eminim Fenerbahçe kongre üyeleri o maçın ardından yüz elli iki yüz kongre üyesi
Spor severler tek başınıza yapmak olarak hakaret ettiğinizde, meşale yaktığınızda, herhangi bir şekilde sahaya veya tribünlere yabancı sanat yaptığınızda, müsabaka alanında, soyunma odalarında, koridorlarında sporcu çıkış merdivenine girdiğinizde veya stat ekipmanlarına zarar verdiğinizde para veya hapis cezası alabileceğiniz gibi kulübünüzün de cezalar alacağının bilinmesini önemli rica ederiz.
Ali Koç'a oy atmak yerine Sayın Saadettin Saran'a attı.
Lütfen merdiven boşluklarına oturmayınız, oturanları uyarınız.
Merhaba Emre'cim, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar e, temin onu söylüyordum. E, futbolda bunlar oluyor. E, İrfan Can Eğribayat'ın kendi kalesine eliyle attığı top bence Ali Koç'un seçimi kaybetmesinde çok etken oldu. O maçtan sonra yüz elli iki yüz oy Ali Koç'tan Saadettin Saran'a gitti bence.
Zaten iki yüz elli yedi oyla kazandığı için minimum oy kaybı bile çok etkili oldu arkadaşlar. Maçın başlamasına çok az bir süre kaldı. on beş dakika. Fenerbahçe taraftarları coşkuyla te- tezahürat yapıyorlar arkadaşlar. Yeni bir teknik heyeti var Fenerbahçe'nin. Sadece beşinci maçı Fenerbahçe'nin karşısında Fenerbahçe ile birlikte Tedesco ve ekibi beşinci maçına çıkıyor. üç lig maçı, bir Dinamo Zagreb maçı, bir de bu maç arkadaşlar. Çiçeği burnunda bir teknik adam ama ağır hasarlar aldı. Ligde iki beraberlikle dört puan kaybı. Avrupa'da Dinamo Zagreb'e üç bir mağlubiyet. Dolayısıyla bugün onun ya tamam ya devam maçı. O yüzden de çok kritik bence. Arkadaşlar müzik yayını başlıyor. Daha sonra maç başladığında size tekrar canlı bağlantı yapacağım. Şimdilik sevgilerimi sunuyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın.